6 Temmuz Çarşamba gününden herkese tekrar merhabalar. Haftanın en önemli gününe sabahta yayında söylediğimiz üzere giriş yapmış bulunmaktayız ve çok ciddi hareketlilikler oldu piyasada. Bunun açıklaması aslında beklentiler dahilinde olabilir. Çünkü bu haftanın zaten beklenen en önemli konusuydu. İlk önce FOMC toplantı tutanakları ve bu toplantı tutanaklarında aslında içerik neydi ve daha doğrusu piyasa ve tabii ki takip edenler neyi bekleyecek? Temmuz toplantısında Fed tarafından 75 baz puanlık faiz artışının olup olmamasıyla alakalı bir söylem, yani daha önceki söylemlerine paralel bir söylem aslında takip ediyor olacak. O yüzden bu toplantı tutanakları gerçekten büyük öneme sahip diyebiliriz ki toplantı tutanaklarının açıklanmasından hemen 2 gün önce zaten hafta açılışıyla birlikte piyasada çok ciddi oynaklıklar gerçekleşti ve bugün de bunun petrol tarafında özellikle ve euro dolar tarafında devamını gördük. Ve bugünün takvimine baktığımızda zaten İngiltere'den yine beklenen olmadı ve negatif kaldı. Ancak ABD verileri beklenenin üzerinde gerçekten olumlu geldi. Geriye tek kalan FOMC toplantı tutanakları olacak ve dediğimiz gibi toplantı tutanaklarının ana gündemi, yani ana konusu ve takip edecek ana unsur kesinlikle 75 baz puanlık son yılların en yüksek faiz artışlarından bir tanesinden bahsediyoruz tabii ki. Ve ABD dolarını etkileyen her şey tüm ürünleri de etkileyeceğinden dolayı bugünün önemi bir kat daha arttı. Şimdi tutanaklar açıklanmadan önce teknik olarak grafiklerimizde ne durumdayız onlara şöyle bir göz atalım. Euro dolar çok ciddi rakamlara geri çekildi. 1.02'nin altına kadar fiyatlama gerçekleşti bugün itibariyle ve çok önemli bir bölgenin altında ciddi anlamda satış baskısı alarak bugün itibariyle düşüşünü sürdürdü. Aslına bakarsanız toplantı tutanaklarındaki 75 baz puanlık durum şimdi göreceğimiz üzere her şeyde etki gösterdi. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin verileri zaten kötü geldi ancak 4. faiz artışı sonrası önemli bir ivme yakalamış olsa da zirveye yaklaşamadan tekrar konsolide bir hal alıp satışa dönüş gerçekleşti. Ve tam da FOMC öncesi önemli bir destek bölgesi altında fiyatlamanın devam ettiğini şu an itibariyle görebiliyoruz. Ve bölgenin altında kaldığımız sürece satış baskısının devamı teknik olarak da beklenebilir. Temel taraftan da dolara karşı olan talebin artmasıyla birlikte bu beklentimiz de gerçekleşebilir. O yüzden sterlin dolar tarafında bu bölgeyi takip ediyor olacağız toplantı tutanakları öncesi. USD Japon yenine bakacak olursak buradaki konsolidasyon ve önemli orta vade grafikteki sıkışma gerçekten çok önemli bir trend devam ve trend dönüşünün orta vade bir göstergesi olacak.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. USD Japon yeni tarafına bakacak olursak 136 713 136 423 bölgesi altında sıkışmış vaziyette ve daha önce bu bölgenin üzeri test edildiği geri çekilme yaşandı. Ancak hala ilk destek bölgesinde tutunmayı başardığını görebiliyoruz. O yüzden bölgenin üzerinde gerçekten pozitif bir etki görebiliriz. Ancak bölge altına iniş gerçekleşmesi halinde önemli bir sıkışmanın artık son bulacağını ve satış yönlü karar verileceğini de anlamış olabiliriz. O yüzden bu bölge ve iki bölge özellikle çok çok önem arz ediyor. Ve gelelim dolar TL'ye. Dolar TL'ye bakacak olursak günlerdir hafta başından itibaren ve haftalık yayınımızda da, haftalık değerlendirme yayınımızda da dile getirdiğimiz bir bölge üzeri kapanış yaptı ve yükseliş yönlü 17.33'e doğru bir deneme hareketi gerçekleştireceğini söylemiştik. Bu beklenti de zaten çok kısa süre içerisinde gerçekleşti. Ve devamına bakacak olursak buradan hemen DAX tarafına bakalım. Endeks tarafında da çok önemli satışlar gerçekleşmişti ve önemli sıkışmalar görülüyor ve son düşüşlerin aslında toparlanma işareti verdiğini söyleyebiliriz. Ancak hemen ardından çok hacimli satışlar gelmesiyle birlikte bu hareketin fake bir hareket ya da basit bir düzeltmeden ibaret olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi bakacak olursak tutanaklar öncesinde 12.675'in altında satıcılı bir durum hala söz konusu ve üçüncü temas direnç bölgesine çok yakın olmasına karşın burada bekleyiş devam ediyor. Özellikle bu bölgenin üzerinde fiyatlama olması halinde zirve rakamına kadar oluşabilecek bir potansiyel trend dönüşü yakalanabilir ve bu bölgeyi bu sebeple takip edebiliriz. Tekrar kırılım olur ve geri çekilmeyle bir düzeltme gerçekleştirecek olursa. Hemen ardından ons tarafına geçelim. En şaşırtıcı hareketlerden bir tanesi de ons tarafında oldu. Hafta boyunca, hatta haftalardır karmaşık bir düzen halinde yukarı aşağı iki tarafa da hacimli hareket gerçekleştirmesi tabii ki dip noktayı test etmesiyle maalesef son buldu. Tekrar son zirveyi geçemeden önemli bir şekilde tokatlanırcasına satış yedi resmen ve bölgenin altında kaldı. Çok küçük bir tepki alarak aynı oranda yine baskının yüksek şekilde ons tarafında satışa yönelik olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi dediğimiz gibi Fed'den beklenen Temmuz ayı toplantısına ait 75 baz puanlık faiz artışı olacak. Ve hemen ardından bir diğer ilginç hareketli sahne olan ürün tabii ki Brent petrol. Brent petrolde özellikle bu bölgeyi geçtiğimiz hafta itibariyle yükselişe karşı takip edeceğiz demiştik ve bölgeden çok sert satış yeri yiyerek bir sonraki destek bölgesine kadar geri çekilme gerçekleşti. Bir toparlanma hareketi ve ardından çok sert bir düşüş. Peki bu düşüşün sebebi Bu düşüşün sebebi aslında sadece teknik olarak beklenti olması mı yoksa farklı bir sebep mi var? Tabii ki farklı sebepler var. Bunlardan petrol tarafına yansıyan en önemli sebep tabii ki ABD'nin bu faiz artırımları sonrasında resesyona düşüp, yani resesyona girip giremeyeceği konusundaki çelişkili söylemler. Ve beklenti tabii ki resesyon ihtimalinin yüksek olduğu söyleniyor olsa da yapılan testler sonucunda ya da araştırmalar sonucunda bunun çok düşük bir oranda olduğunu dile getiriyorlar. Ancak bunun ihtimali dahi piyasayı bu denli etkileyebiliyor ve özellikle petrol tarafındaki talebi olumsuz yönde etkileme ihtimali de çok büyük satışları beraberinde getirdi. Bakacak olursak resesyon endişelerinin de büyümesiyle birlikte bir farklı bir konu daha var. Ne oldu? Bir diğer yansıyan olumsuz tarafı ABD hazine tahvil faizleri tersine döndü ve bununla birlikte zaten akabinde tam olarak dün %10 değer kaybetti Brent petrolde de. Bu yüzden tahvil tarafında uzun vadeli tercihler kısa vadeli tercihleri tekrar getirdi. Yani uzun vadeli yatırımı tercih etmektense hem de daha yüksek getirili olmasına karşın daha kısa vadeli tahviller talep görmeye başlayınca kısa vadeli tahvillerin talep görmesi ne demektir? Ekonomiye ve gidişata olumsuz bir algı yaratmasıyla alakalıdır. Yani olumsuz bir algı varsa uzun vadeli bir yatırım tahvil de olsa değerlendirmek istemez yatırımcı. Neden? Çünkü uzun vadede ne olacağını göremiyorsun. Ama sağlıklı bir ekonomide kısa vadeli yatırımlar yerine tamamıyla uzun vadeli yatırımlar tercih edilir ve bu da işte resesyon endişesiyle birlikte tersine dönünce piyasadaki talebin bozulmasıyla birlikte de petrol tamamen değer kaybetti. Bakalım bu durum bu şekilde mi devam edecek yoksa tersine dönecek mi? Ve gelelim Nasdaq. Nasdaq tarafında önemli bir bölgenin sabah da söylemiştik, üzerindeyiz. Ancak aynı anlamda, aynı zamanda da burada alt zaman diliminde çok ciddi bir sıkışma durumu söz konusu. Yani her iki yöne de aslında net bir durum göstermiş durumda değil. Ancak son hacimli hareketler eğer yeni bir zirve hareketi gerçekleşmesi durumunda 12.077'lerin test edilebileceğini bize teknik olarak da söylüyor. Tabii bölge altında işler tekrar negatife dönecektir. Bu arada tabii sizin de beklentileriniz varsa veya tahminleriniz varsa belki pas geçecek çok büyük bir sürpriz olacak. Böyle bir hareket olursa ciddi anlamda çok büyük bir sürpriz olur tabii ki. Ama ihtimal var mı? Elbette ki var. Hiçbir şey imkansız değil. Nasdaq'tan hemen sonra S&P 500 tarafına şöyle bir göz atalım. Evet, burada da aslında beklentimiz neydi? Gün sabah saatlerinden itibaren sabahki yayınımızda 3854 seviyesini gün içinde takip edeceğiz demiştik. Yeni bir kırılım olmasıyla birlikte beklenti 3918'lere kadar en azından bu hareketin devam etmesi yönünde olacak. Aksi halde seviye 6 geri çekilme 3766'yı da bize tekrar getirebilir. Tabii bu taraftan hemen sonra Bir de kripto tarafı var. Bakalım kriptolarda çok bir değişim olmuş mu bu sabahki çalkantılı hareketlerden sonra? Bakacak olursak çok bir hareketlilik olmadığını söyleyebiliriz ve hala yatay direnç altında ve 18.626 bölgesinin üzerinde gitgide daralan bir bölgede salınmaya devam ediyor. Bakalım bunun sonucu nereye varacak? Yılan gibi oldu. Bakalım kimleri sokacak, neyin peşindeler <laughs> göreceğiz bakalım ama teknik olarak anlatmaya devam edecek olursak 20.000 ve 21.000 dolar seviyesi üzerinde güçlü bir boğa hareketi sonrası oluşabilecek alıcı kuvvetiyle birlikte fiyatlamanın bu yönde devam etme ihtimali de tabii ki yükselecek. Ne zaman? 21.000 doların üzerinde güçlü bir yükseliş mumu ve kapanışla birlikte geri çekilmeyle de devam edecek yeni bir rally hareketi gerçekleşebilir ihtimal var. Bir sonraki ihtimal nedir? Tabii ki bölgeden geçilemeyen ve tekrar satış yönlü tepki alarak 16.000 17.000 bandına kadar düşebilecek bir BTC'de madalyonun diğer yüzünü oluşturuyor tabii ki. Ethereum'a şöyle bakalım. Ethereum'da da keza aynı şekilde BTC'ye olan yakınlığımız diyeyim. Yani oradaki beklentimize paralel aslında teknik olarak birbirine benziyor. Burada da gördüğünüz üzere bir üçgenvari bir hareket oluşuyor. Sağ hareketin ucunda aslında 15 dakikalık grafikte çok daha net görünecektir buradaki sıkışmanın durumu. Burada bir sıkışma var artık. İki zirvenin de üzerine çıkacak olursa güçlü bir hamleyle tabii ki Ethereum'da da yeni bir yükseliş başladı diyebiliriz ve bu da 1500 seviyelerine kadar hızlı bir şekilde gerçekleşebilecek bir olay. Ancak bölge altında kalmaya devam eder ve güçlü bir satış gerçekleştirecek olurlarsa bu hareket buradan itibaren yine satış yönlü bölge ihlal edilecektir. Çünkü daha önceki destek altında kapanış olmuş ve henüz zirve geçilmiş durumda değil. Buradaki hareket oluşabilecek potansiyel bir Libra'ya benziyor. Ancak buradaki tabanda tabii ki önemli bir destek haline dönüşmüş vaziyette. O yüzden iki bölgede birbirinden önemli. Hangi bölge üzerinde güçlü bir hareket gerçekleşecek olursa o yönde de hareketin devamı bir süre daha devam edecek, bir süre daha gerçekleşecek diyebiliriz. Evet, ne kadar süre kaldı? Yaklaşık 45 dakika sonra tabii ki toplantı tutanakları açıklanacak. Şöyle bir sizleri dinleyelim. Yayınlar Fed'in bugün vereceği kararların yılın kalanı açısından bize ipucu verecektir. Muhtemelen öyle olacak. Hafta başından itibaren zaten bu silsile başladı diyebiliriz. Hocam merhaba, Bitcoin tutanaklar sonrası satış yer mi? Yani çok bir etki görecek gibi durmuyor açıkçası. Çünkü bugün petrolünden paritesine, onsundan gümüşüne her şey tokatlandığı halde BTC olduğu yerde duruyor. Bakalım geç mi tepki verecek yoksa farklı bir sonuç olduğunu düşünerek bekliyor mu? Tabii ki şaka burası.
Bakacağız ama teknik olarak aslında güçlü bir taban oluşturdu öncesinde. O yükseliş üçgenini kırmamış olsaydı daha iyi olurdu ancak kırmasına rağmen güçlü bir taban oluşturdu. O bölgenin içerisinde salınması hiçbir şey değiştirmeyecek. Üzerinde veya altında artık hangi sebeple olacak onu takip edeceğiz. İzzet Kocaman, İzzet Bey sizi görmüyoruz. Siz nerelerdesiniz? Sesiniz pek çıkmaz oldu. İyi yayınlar. Teşekkürler. Hocam kolay gelsin. Dağda keklik, burada Power Trade. <laughs> Evet, şöyle bir dönüş yapalım takvimimize. Takvime bakacak olursak yaklaşık 50 dakika kaldı tutanakların açıklanmasına. Bakalım Powell Efendi farklı bir şeyler ya da bir sürpriz durum söz konusu olacak mı bu açıklamalarında veya tutanaklarda çıkacak mı? Onlara bakacağız. Ve dediğimiz gibi ana gündem maddesi tamamıyla ve tamamıyla 75 baz puanlık faiz artışı gerçekten olacak mı yoksa olmayacak mı? Çünkü eğer olacaksa Temmuz ayı toplantısında bir 75 baz puanlık faiz artışı görecek olursak Eylül itibariyle Fed faiz artışlarına artık bir dur demek durumunda kalacak. O yüzden son faiz artışı olması da bu durumu bir tık daha önemli hale getiriyor. Çünkü faiz artışı gerçekleşmeyecek olursa uzun bir süre yeni bir faiz artışı yapılana kadar, zamanına kadar bu şekilde kalacak. Önemli bir zaman aralığından bahsediyoruz ve piyasa buna göre şekillenmeye başlayacak. Eğer faiz artıracak olursa yine de son faiz artışı olduğu için tabii ki belli oranda pozitif etki görecektir ama son faiz artışı olması da bunun çok uzun süre devam etmeyeceğini bu sefer algı olarak kafamızda oluşturacak. Bir süre sonra tabii ki dolar yerini ters yönlü bir ralliye bırakmak durumunda kalabilir. Özellikle bu faiz artışları sebebiyle zaten resesyon ihtimali tüm piyasayı allak bullak etmiş durumda. Tahvil faizlerinden petrol fiyatlarına, emtia tarafından paritelere her şey alt üst olmuş vaziyette. Bakalım bu toplantı tutanaklarından ne çıkacak ki bu kadar sarsıntılı bir hafta geçiriyoruz? Göreceğiz. Eğer beklentinin çok farklı bir yönünde, çok ters bir yönünde yani açıklamalar gerçekleşecek olursa ki düşük bir ihtimal ama ihtimaller arasında bu da bu sert fiyatlamayı tam tersi yönde yine sert şekilde almak isteyecektir. O yüzden her iki yöne de sert hareketler olabilir. Yani resmen piyasa bizi bugün tokatlamak için duruyor diyebilirim. O yüzden küçük yatırımcılara iki kere sesleniyorum. Bugün mutlaka dikkatli olmalısınız. Hatta yani yapabiliyorsanız işlemsiz bile kalabilirsiniz. Fırsatlar bitmez. Deniz dalgalıyken değil, böyle çarşaf gibiyken daha güzel olur. O yüzden önümüzü görmek her şeyden önemli.
Evet. Bence resesyon adı altında Brent aşağı çekildi. Sebep olarak artan üretim maliyetleri ve nakliye fiyatları hane halkını zorlamaya başladı. ABD için tabii ki bu da bir farklı bir bakış açısı. Ve bunun olacağını sanki büyükler bilmiyor muydu acaba? Yani bu belki de danışıklı bir dövüş olabilir mi? Yani kafada bir sürü soru var tabii ki. Böyle kapalı kapılar arkasında oluşabilecek anlaşmaları düşünmeden bakacak ve açıklayacak olursak gayet basit duruyor ama hiçbir şey bu kadar basit değil tabii ki. Evet, son 40 dakika ve şöyle bir de DXY grafiğine bakalım. Orta uzun vade özellikle haftalık grafikte bir çizim vardı takip ettiğim ve inanılmaz şekilde aynen öyle devam eden bir yükseliş hareketi mevcut. Ve çok güçlü bir taban oluşturmuş durumda. Birinci, ikinci ve kırılım, kapanış artı çok temiz bir düzeltme hareketi, ardından yeni bir rally hareketi. Yani o kadar güvenli olmuş ki, güvenilir hale getirmiş ki şu kırılım DXY'de yukarı yönlü rally'nin devamını sağlamış resmen ve bakacak olursak önümüzde engel yok. 108.654'e kadar önümüz boş diyebiliriz ve teknik olarak potansiyel direnç seviyelerinden bir tanesi 108.654 ama aslında yapının teknik olarak hedefi 111.513'ler olarak görünüyor. Haftalık grafikte tabi bunu bir seferde de yapmak zorunda değil. Daha şekilde böyle konsolide olarak desteklenerek de giriş hareketi, yani yükseliş hareketi gerçekleşebilir. Belki de yapmayacaktır. Yani yapmak zorunluluğu da tabii ki yok. Ve takip edeceğiz. Geri çekilme olacaksa eğer 101 433 ve 102 979'un üzerinde kaldığı sürece DXY'de karada ölüm yok denebilecek bir durumda. Hem de haftalık grafikte bu çok önemli. Evet, bunun dışında şöyle hızlıca bir değişim var mı? Şöyle bir bakalım haftalık grafiklerde, 4 saatlik grafiklerde Euro dolarda bir kıpırtı mevcut. Bakalım. 1.02 üstünde kalabilecek olursa kısa orta vadede yukarı yönlü direnç bölgesini test etme hareketi isteyebilir. Sterlin dolar da keza aynı şekilde bölgeye daha yakın, üzerindeki hareket aşağı yukarı ilk etapta 1.21'lere kadar devam edecek bir yükselişi de beraberinde getirebilir. USD Japon yenine bakacak olursak burada önemli iki bölge arasında çok temiz bir hareket, çok temiz bir çizim, çizilmeye uygun daha doğrusu temiz bir hareketlenme gerçekleşti ve buradaki konsolidasyon gerçekten önemli çünkü saatlik grafikte bakacak olursak saatlik grafikte de aslında burada ne görüyoruz? Bir Potansiyel ve güçlü bir gösterge olabilecek omuz baş omuz yapısı USD Japon yeninde mevcut ve dördüncü temasta dahi erkekliğe 3 nokta şeyi sürdürmeden temas alır almaz tekrar yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. Hiç niyeti düşmeye yok gibi. Bakalım ne olacak? Saatlik grafikte bu düşüşe bir dur diyebilmesi için muhakkak ki 136 seviyesinin üzerinde güçlü bir saatlik kapanışa ihtiyacı olacak. Bakalım neler olacak bu tarafta. Bir taraf daha var ki dolar TL. Tabii ki 4 saatlik grafikte dolar TL'de beklenen hareket gerçekleşti. Bölge üstü fiyatlama ile birlikte gördüğümüz maksimum seviyenin 17.24'ler olduğunu söyleyebiliriz. 17.33'e kadar beklentimiz mevcuttu. Ufak bir farkla olası satış durumuna karşı ilk takip edeceğimiz seviyede yine 17'ler olacak. Ardından 16.72 ve 16.85 artık geçilmesi biraz zor olan destek haline geldi. Bakalım bir sürede muhakkak burada bir konsolidasyon sağlayacaktır. Sonra tekrar olması gereken yere, ait olduğu yere zorlaya zorlaya çıkartacaklar. Bakalım biz de izleyip her gün böyle yorum yapacağız. Hızlıca devam edelim. Nasdaq tarafında, pardon DAX tarafında bölge altındaki fiyatlama devam ediyor. Bakalım neler olacak. Endeks tarafındaki toparlanma tabii ki kripto tarafına da etki edecektir. O yüzden buradaki toparlanma birden fazla ürünün de başını tekrar yukarı kaldırmasına sebep olacaktır. Ons tarafına tekrar bakalım. Ons'ta beklentimiz sabahki yayınımızda neydi? 1761 seviyesi altında fiyatlama gerçekleşmesi halinde 1729'lara kadar düşüş olması yönündeydi. Çok yakın bir seviye 1732'lere kadar gerçekleşmiş ve kısa vade bir toparlanma çabası içerisinde olduğunu görüyoruz ama 15 dakikalık grafikte dahi hacimli bir hareket mevcut değil. En azından fiyatlamanın yükselişe karar verebilmesi için 1756'ların üzerinde fiyatlamanın devam ettirilmesi gerekecek. 4 saatlik grafiğe tekrar dönelim. Ve Brent petrol ne alemde? Hemen şöyle hızlıca ona da bakalım. Brent petrol bıraktığımız gibi değil aslında. 4 saatlik mum kapanışına 38 dakika kaldı. Eğer bu güçlü direnç bölgesi içerisinde kapatacak olursa yükseliş yönlü bir tepki bulabiliriz. Ancak çok sınırda bir durumda kalacaktır muhtemelen. Yaklaşık 40 dakika var. Yukarı aşağı oynamalarla bakacağız. Nerede kapatacağı önemli diyebiliriz. US100'de ne var ne yok. US100 beklediğimiz bölgenin üzerinde kalmaya devam ediyor. Yeni bir zirve hareketi gerçekleşecek olursa o zaman yükselişi en azından kısa vade onaylamış hale gelecek. Bölge altı tekrar negatife dönme ihtimali de çok yüksek.
Birçok ürün resmen bıçak sırtı ve iki arada bir derede kalmış vaziyette. Ne tarafa doğru bir karar verip yürüyeceğini hala net bir şekilde göstermemek için inanılmaz bir çaba sarf ediliyor. Aşağı yönlü çok hacimli hareket, yukarı yönlü çok hacimli hareket. Aşağı yönlü hacimli hareket, yukarı doğru hacimli hareket. Her yöne, her harekette momentum değişiyor. Bu da tabii ki net bir yön tayini yapmamızı tamamen zorlaştırıyor. Evet, dediğimiz gibi az çok temel olarak, az çok teknik olarak piyasanın son halini sizlerle paylaştık. Umarım faydası olmuştur. Ve dediğimiz gibi bu tarz gün ve haftalarda çok sert hareketlilikler olma ihtimali çok yüksek. Hafta başından bu yana zaten bunu görüyoruz. Herhangi bir açıklama ve veri gelmemiş olmasına rağmen. Tabii ki bunun sebebi bugün ve bugünden sonra açıklanmasını bekleyeceğimiz ADP ve tarım dışı istihdam raporu olacak. Bakalım bizleri neler bekliyor? Küçük yatırımcıyı güzel ve rahat koltuklar bekliyor. Birazcık daha masadan uzakta kalabilirler bu hafta en azından. Evet. O zaman toplantı tutanaklarını hep birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Herkese teşekkür ediyorum katıldığınız için. Umarım bir faydası olmuştur. Dediğimiz gibi herhangi bir ticarete girmeden önce muhakkak hem temel hem de teknik konularda uzman danışmanlarımızdan destek alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Emniyette kalın. Tekrar görüşmek üzere.